There's no place I'd rather be.
Herkese merhabalar. Bugün yepyeni DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün Canavarlar Yaratıklara Karşı filminin bugün DVD film incelemesiyle karşınızdayım arkadaşlar. DreamWorks'ın en sevdiğim filmlerinden bir tanesi ve bugün sizlerle birlikte bugün DVD incelemesini yapacağız. Eğer daha fazla DVD film inceleme videonun gelmesi için like atmayı, bir önceki DVD film inceleme video izlemesi sağ olsun arkadaşlar. En son bildiğiniz gibi Zootropolis Hayvanlar Şehri filmini incelemişti DVD'sini. Bugün ise Canavarlar Yaratıklara Karşı filmini inceleyeceğiz. Şimdi neden bu filmle alakalı konuşacak olsam diye soracak olsanız DreamWorks'un yine en sevdiğim filmlerinden bir tanesi. DreamWorks'un bütün filmleri çok iyi. Disney'in de aynı şekilde Disney'in filmleri çok iyi. Ve DreamWorks'un benim için de en iyi filmlerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani konusunu bilmeyenler için kısa size anlatayım size arkadaşlar. İşte bu ana karakterimiz Susan bir gün düğün sırasında bir şey ya da daha doğrusu konusundan da biraz bahsedeyim size arkadaşlar. Diyor ki dünyanın en de sıra dışı kahramanlığı Jim Monica, Doktor Kalak, Kayıp Halka ve Dev Katana olmak üzere, yani Dev Katana Susan karakterimiz şu kapaktaki. Bob dünyayı ele geçirmek isteyen karakterlere karşı birlikte bir takım olmasını anlatıyor. Yani filmde öyle takım oluyorlar. İşte ana karakterimiz Susan bir gün işte bir meteor çarpıyor. Meteordan sonra büyük bir dev oluyor. Ve büyük bir dev oluyor. Ondan sonra birlikte şu filmdeki o büyük robotu alt etmeye çalışıyorlar. Ve bunun hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Dünya bir tehdit altında. Canavarlara karşı tehdit altında diyebileceğimiz bir film. Kesinlikle harika film olduğunu söyleyeyim. En sevdiğim animasyonlardan bir tanesi. Şimdi kapak tasarımına geçtiğimiz zaman bu arada kapak tasarımı bu yeni baskısı, DreamWorks'un filmleri yeni baskıları yeni film. Canavarlar Yaratıklara Karşı yazıyor ve Bob'u ve Susan karakterimizi görüyoruz. Bu arada hemen şöyle menüye geri döneceğim ben. Şöyle bir dakika, bir daha açalım. Arkadaşlar bir saniye.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beni şu anda oynuyor. Özel seçeneklere bakalım isterseniz öncelikle. Şuradan ekstralardan. Evet, şöyle özel seçeneklerden film yapımcılarından yorumlar. Modern canavar film yapılışı, canavar hayatlara karşı teknolojisi, filmi sahneler, DreamWorks animasyon video kutusu diye bir şey var. Şimdi kabak tasarımdan bahsediyorduk. Kabak tasarımı gördüğünüz gibi Bob ve Susan'ı görüyoruz. Yanlamasına çevirdiğimiz zaman DreamWorks yazıyor. Canavar Yaratıklara Karşı Bob'u görüyoruz DVD. Ve dediğim gibi yeni film tarafından getirildi. Yeni film DreamWorks'un filmlerini neredeyse kabak tasarımını yaptırdı. Dillere gelecek olursak arkadaşlar Türkçe 5.1 var, İngilizce 5.1 var, Almanca 5.1 var, Türkçe altyazı, İngilizce altyazı olarak da izleyebiliyorsunuz. Tek disk versiyon. Zaten DVD standart DVD'lerde bunu gözüküyor. Şimdi şuradan hemen menüye geri dönelim bizim. Menüye geri dönelim şuradan. Evet, menümüze geri döndük. Dediğim gibi DreamWorks'un en sevdiğim filmlerinden bir tanesi. Gerçekten harika, tavsiye ediyorum. 90 dakikalık süresi var, 1,5 saatlik film. Dediğim gibi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Görkemli ve eğlence başlığıyla yazılmış. Şuradan filmle ilgili sahnelerimizi alacağız. Özel şekilde az önce söyledim zaten. Şurada filmle ilgili resimlerimiz mevcut. Filmle ilgili bilgiler verilmiş burada. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. DreamWorks'un benim için en iyi filmlerinden bir tanesi. Ben bu filme 10 üzerinden 10 veriyorum. Kesinlikle DreamWorks'un her filmini ben çok seviyorum arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir DVD incelememizin sonuna geldik. Eğer daha fazla DVD film incelemeleri gelmesi için de bir like bir önceki DVD film incelemesi izlemesi tavsiye arkadaşlar. Kendinize bakın. Bir sonraki DVD film inceleme videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.